altı yaşında bir kız çocuğu babası tarafından yirmi dokuz yaşında bir adama veriliyor. Ve buna bir de dini nikah kılıfı uyduruluyor. Ve bu çocuk cinsel istismara, tecavüze uğruyor. Bu olayın kendisi ne kadar iğrençse, ne kadar korkunçsa toplumun bu olay karşısındaki tepkisizliği de bundan en az bir milyon defa daha korkunç, daha iğrenç. Muhalefetiyle, iktidarıyla, İçişleri Bakanlığı'yla, televizyonlarda konuşan o adamlarla, gazetecileriyle bu hadiseye çığlık atarak tepki göstermeyen herkesin Allah belasını versin. Ben bu toplumun erdem düzeyini yükseltmeliyiz dediğimde biz erdemsiz miyiz diyorlar. Evet kardeşim.